Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 100 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 100 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu arada yorumlar kısmında bundan sonra bu tür sistemleri mi tanıtayım, yani bu videoda gösterdiğim sistemlerin devamını mı getireyim, yoksa Türkiye'de geçerli Papara ile ödeme yapan sistemleri mi tanıtayım diye kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Bu yorumlarınız kanalımızın kaderi olacak. Bundan dolayı sizler de kesinlikle yorumunuzu bırakmayı unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi goldmanvip.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Buraya e-posta adresinizle şifrenizle hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. İsterseniz telefon numaranızla da kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra Sign in bölümüne tıklayarak hızlı bir şekilde girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben öncelikle girişimi yapıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisinde girişimi yaptım. Site içerisine giriş yaptıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada yatırımsız bir şekilde para kazanmak mümkün değil. Sadece referans sistemiyle para kazanabilirsiniz. Videonun başında açık olayım. Buradan yatırımsız bir şekilde para kazanamazsınız. Recharge butonuna tıklayarak yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere videonun başındayken söyleyeyim, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Şuradaki TRC20 bağlantınızı kopyalayarak sizler de borsanızdan çekim butonuna tıklayıp şuradaki bağlantıyı yapıştırarak hızlı bir şekilde para yükleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Company profil kısmına tıklayarak sitenin detaylarını, işte kazançlarını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela 0 dolarlık paket sizlere her gün 26 cent kazandırıyor. 9 dolarlık paket sizlere her gün 3.1 dolar para kazandırıyor. Burada sizler de bütün detayları, referans kazançlarını ve ne kadar gelir elde edebileceğinizi gösterebilirsiniz. Şöyle çıkıyorum şuradan. Çıktıktan sonra aşağı doğru iniyorum. Withdrawal videonun sonlarına doğru göstereceğim. VIP 2'miz bulunmakta. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ben buradan VIP 2'yi satın aldım. Buraya para yatırdım. Yatırdığım parayı da göstereceğim şimdi sizlere. Şuradaki göreve to complete butonuna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz kadarıyla yükleniyor. Yüklendikten sonra görevimiz onaylanıyor ve tekrardan to complete butonuna tıklıyoruz. Onaylandıktan sonra görevlerimiz tamamlanıyor ve hesabımda şu anda 19.10 cent dolar bulunmakta. Ben buraya ortalama 9 dolarlık bir yatırım yapmıştım. Birkaç gündür de bu siteyi kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Tabii ki VIP 3'ün kazançları daha fazla. VIP 4'ün ondan da daha fazla. VIP seviyesi ilerledikçe sizlerin de kazanç oranları yükseliyor. İsterseniz paketlerin hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Burada şuradaki hediye kutusuna tıklayarak çark çevirebiliyorsunuz. Şuradaki şeye tıklayarak da işte buradan kayıt mayıt bir şeyler yapabiliyorsunuz. Boş bir yer yani.
Task butonuna tıklayarak buradan güncel görevlerinizi ve tamamladığınız görevlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Team bölümüne tıklayarak arkadaşlarınızı davet edebilir ve arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan gelir elde edebilirsiniz. Şuradan referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. VIP bölümüne gelerek burada aldığınız paketlerin sizlere ne kadar para kazandıracağını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Fiyatlarını, günlük olarak ne kadar para kazandıracağını vesaire hepsi burada yazıyor. Mesela 29 dolarlık bir paket alırsanız sizlere 14 dolar para veriyorlarmış. Me bölümüne tıklayarak da buradan hesabınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle withdraw butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu anda hesabımızda 18.10 dolarlık bir çekilebilir bakiye bulunmaktaymış. Daha sonrasında buradan ben cüzdan kodumu alıyorum. Cüzdan kodumu zaten sürekli olarak not defterine kayıt ediyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra siteye kayıt olduğum şifremi girerek confirm butonuna tıklayıp sizler de bu şekilde ödemenizi alabilirsiniz. Şu anda ödeme kanıtı zaten ekranlarınızdadır. Bilginiz olsun. Web sitemiz bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.